Hayatınızda utanç yaşadınız mı? Belki sizi de utandıracak, üzecek pek çok şey yaşamışsınızdır. Ama ben size şunu söylemek istiyorum. Utanç yerine yüceltileceksiniz. Yani onur bulacaksınız. Belki sizin de benim gibi gururunuz kırılmıştır. Onurunuz ayakları altına alınmıştır. Düşmanlarınız, yani sizi sevmeyen, sizi kıskanan insanların yüreği soğumuştur. Belki bunları siz de yaşadınız. Ben bunları hayatımda yaşadım. Hayatımda utancı da yaşadım. Hem de hiç utanmamam, benimle alakalı olmayan şeylerde utanç yaşadım. Ama Rab'be sıkı tutununca Rab o utancı sizden alıyor ve sizi yüceltiyor, sizi onurlandırıyor. Saygı görmenizi, sevgi görmenizi sağlıyor. Belki siz en dipte olduğunuz o an artık nasıl kalkarım diyorsunuz. Buradan çıkışı var mıdır? Bu olanlar unutulur mu? Benim bu utancım ben ölünceye kadar ardımca gelecek. Belki bu düşünceler kafanızda vardır. Ama eğer güveninizi Rab'be bağlarsanız işte o zaman hayatınız değişmeye başlar. Bu değişim çok çabuk olmaz. Her zaman söylüyorum. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Rab hayatınızdan ufak ufak bir şeyleri alır götürür. Bakın ayet diyor ki, utanç yerine iki kat onur bulacaksınız. Aşağılanma yerine payınızla sevineceksiniz. Bunu kutsal kitap söylüyor. Size diyor ki bugün kardeşim sana eğer utanç içinde yaşıyorsan, utanç duyuyorsan, diyor utanç yerine iki kat onur bulacaksın. Yani iki kat yüceltileceksin. Senin payına düşen benim diyor başka bir ayette. Kendi payınla sevineceksin. Çünkü Rab seni sevindirecek, Rab seni yüceltecek, Rab seni bereketleyecek. Onun için o umutsuzluktan çıkın. Eğer omuzlarınız düşmüşse, çünkü ben bir ara öyleydim. O kadar utanç duyuyordum ki, özellikle utandığım bir şey vardı. Benden kaynaklanmayan. 3 yıl bu konuda konuşamamıştım. Kimseye anlatamamıştım. Çünkü insanların o gördükleri şeye inandıklarını sanmıştım. Ve o omuzların çöküklüğü var ya, o başınız öne eğilir ve kendinize bile itiraf edemediğiniz çok derin büyük bir acı yaşarsınız, utanç yaşarsınız. Ama Rab bunların hepsini kaldırıyor ve sizi iyileştiriyor. Bunu unutmayın. Çünkü Tanrı diyor ki bir ayetinde, ben adaleti severim. Ben adil Tanrıyım diyor. Haksızlığa karşıyım diyor. Haktan yanayım diyor.
Benim uğradığım çok büyük haksızlıklar oldu. Zor dönemlerim oldu. Hırsızlıkla suçlandım. Hiç alakam olmadığı halde hırsızlıkla suçlandım. Ve ispatlı bir şekilde suçlandım. Bu beni çok büyük yaraladı. O kadar yüreğimde derin bir yara açtı ki kimseyle bunu konuşamadım. Çok büyük utanç duydum ve sandım ki o gün orada olan insanların hepsi benim hırsız olduğumu düşünüyor. Daha sonradan öğrendim ki alakası yok. Aslında herkes gerçeği biliyormuş. Ama ben bunu bilmiyordum. O utanç, o ağırlık beni çok üzdü. Çok üzdü, çok gerçekten ruhumu çok yaraladı. Belki bunu tekrar tekrar söylüyorum çünkü o içimdeki o büyük yaranın derinliğini size anlatmaya çalışıyorum. Ümitsizliğe kapıldım. Artık buradan çıkış yok, buradan dönüş yok dedim. Ama Rab beni oradan çıkardı. Rab sizin ışığınızı gün gibi parlatacak ve sizi bol bol bereketleyecek. Hayatınızda ne şekilde utanç yaşadınız? Belki siz de benim gibi iftiraya uğradınız. Veya yaptığınız bir şey ortaya çıktı ve bundan dolayı utandınız. Bakın, hiçbirimiz temiz değiliz. Her zaman söylüyorum, hiçbirimiz günahsız değiliz. Çok yanlış şeyler de yapmış olabiliriz. Bunlar ortaya çıktı diye utanç da duymuş olabiliriz. Aslında utanmamız bizim ahlaki durumumuzu, bizim ruhumuzdaki güzel olan yönü ortaya çıkarıyor. Utanmayı bilmemektir aslında kötü olan. Ama Rab o utanç içinde kalmamızı istemiyor. Utanabilirsiniz, yaptığınızdan dolayı üzülebilirsiniz. Bundan geri dönmek isteyebilirsiniz ve bunu yapmalısınız da. Ama nasıl yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bakın, yapmanız gereken önce Rabbin önünde eğilin ve tövbe edin. Ya Rab, ben bu konuda hata yaptım deyin. Beni affet, beni bağışla deyin. Ve inanın bana, Rab o anda sizi bağışlıyor. Şimdi burada zor olan şey sizin kendinizi bağışlamanız veya sizin size kötülük edenleri bağışlamanız. Ben bunu yapmakta çok zorlandım. Beni hırsız çıkaran kişiyi bağışlamam yıllarımı aldı. Çünkü yaram çok derindi. Ve o yaram her düşündüğümde kanıyordu. Yıllar boyunca ben o kişi için dua ettim. Rabbe onu bağışlamama yardım etmesi için dua ettim. Hatırlıyorum, uzun yürüyüşlere çıkıyordum. Ve yürüyüşlerde dua ediyordum. Ve o kişinin adını söyleyerek ben seni affediyorum, seni bağışlıyorum. Defalarca bunu söylediğimi hatırlıyorum ve bir gün yine aynı şeyleri yaparken şey gördüm. Benden uzaklaşan şöyle şu şekilde böyle boynu olmayan karanlık şu boylarda siyah bir gölge, bir silüetin benden uzaklaştığını gördüm.
Ve o günden sonra artık ne bu olayı anlattığımda canım acıyor, ne de o kişiyi düşündüğümde ona karşı öfke duyuyorum. Tam aksine ona karşı içimde bir merhamet var. Çünkü hiçbir sağlıklı insan başka bir insana bu şekilde davranmaz. Onun için karşınızdakini, sizi üzen kişiyi, sizin ruhunuzu yaralayan kişiyi bağışlamanız gerekiyor. Rab siz onu bağışladığınız zaman sizi daha da çok yüceltecektir. Daha çok onurlandıracaktır. Üzerinizdeki utancı kaldıracaktır. O benden giden siyah silüetin beni bu konuda affetmeme konusunda, daha doğrusu affetmemi engellemek isteyen bir ruh olduğunu düşünüyorum. Hani üzerinize çullanır ya, bir türlü atamazsınız, bir türlü kurtulamazsınız. Öyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü o günden sonra özgür oldum. Yeni bir başlangıç olması için, Rabbin utancınızı kaldırıp sizi onurlandırması için belki bir dönemin kapanması, yeni bir dönemin açılması gerekiyor. Benim şu hırsızlık olayı durumunda bağışlamamla oldu. O bağışlamamla ben özgür kaldım. Ve başladı Rabbin bereketleri daha çok yağmaya. Ama tam özgürlük orada olmadı. Başka şeyler yaşıyorsunuz, başka problemler, başka sorunlar çıkıyor. Onlarla savaşmaya başlıyorsunuz ve onlar bittiği zaman bir özgürlük daha yaşıyorsunuz, bir özgürlük daha yaşıyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz ki o başlangıç noktasındaki, ben kendim için söyleyeyim, başlangıç noktasındaki Gülhan'la bugünkü Gülhan arasında şöyle bir fark var. O zaman diplerdeydim. Tamam, bitti diyordum. Ben böyle, artık hayatım böyle. Kendimi o kadar ufak, o kadar küçülmüş, o kadar aşağılanmış, o kadar kötü durumdaydım ki. Gözyaşlarım durmuyordu. Utanç içindeydim. Ama bugün Rab beni onurlandırdı. Beni yüceltti. Neden yaptı biliyor musunuz? Umudumu ona bağladığım için. Rab'den beklediğim için, ondan dilediğim için. Siz de Rab'be döndüğünüz zaman o sizi onurlandıracak. O sizi güçlendirecek, ayağa kaldıracak. Dediğim gibi pes etmeyin. Sağlam durun ve görün ki Rab sizi nasıl onurlandırıyor. Bir ayet diyor ki doğrunun dertleri çoktur ama Rab hepsinden kurtarır onları. Belki bugün sizin de dertleriniz çok ama bilin ki Rab hepsinden kurtaracak sizi. Sizi özgür kılacak ve sizi yüceltecek. Unutmayın, kötü insanın sonu kötülükle biter. Bu da kutsal kitapta bir ayette yazıyor. Kötü insanın sonu kötülükle biter. Siz güveninizi Rab'be bağladığınızda da işte dediğim gibi hayatınız yeniden başlayacak, yeni bir hayat.
Geç mi kaldım demeyin, her şey bitti mi demeyin. Hiç geç kalmadınız. Rab sizin kaybetmiş olduğunuz, boşa geçmiş olan, acı içinde geçmiş olan o seneleri de telafi edecek. Bir şekilde telafi edecek. Ben hayatımda kaybettiğim pek çok şey için yandım. Ah o senelerim gitti dedim. Ama sonra bir baktım ışık hızıyla bir yerlere vardım. İnanın bana, Rab kaybetmiş olduğunuz o yılları da size geri verecek ve sizi onurlandıracak. Unutmayın, Tanrı sizi bereketlemek istiyor. Ben diyorum ya, şöyle yaparsanız, böyle yaparsanız Rabbin bereketlerine ulaşacaksınız. Sakın şeyi düşünmeyin. Tanrı bize şart koşuyor. Öyle yaparsan bereketleyecek, öyle yapmazsan bereketlemeyecek. Olay bu değil. Olay sizin Rab'be güvenip ona dayanmanız. Ona tutunduğunuz zaman her şey bitmiştir. Rab sizi bereketleyecek ve onurlandıracak. Ama siz eğer onu bırakıp uzaklaşıyorsanız Rabbin o koruma alanından da çıkmış oluyorsunuz. Onun o sevgi dolu gölgesinden de uzaklaşıyor olursunuz. Rabbin sevgisi yine sizin üzerinizdedir. Ama siz ondan kaçıyor olmuş olursunuz ve bu durumdan dolayı da o süreç uzayabilir. Onun için ben diyorum ki acele edin. Hemen Rab'be dönün ve ona yakarın, ona yaklaşın. Bakın o sizde neler yapacak. Pavlus şöyle diyor Efesliler 5. bölüm 15. ayette. Öyleyse diyor, nasıl yaşadığınıza çok dikkat edin. Bilgelikten yoksun olanlar gibi değil, bilgeler gibi yaşayın, fırsatı değerlendirin. Bugün sizin önünüzde bir fırsat var. Rab size bir fırsat daha veriyor. Yaşadığımız her gün, uyandığımız her sabah bizim için bir fırsattır. Ve bu fırsatı değerlendirin. Bilgelikten yoksun olanlar gibi değil. Hani hiçbir şeyin farkında olmayan, o gün nasıl geldiyse öyle gidiyor. Bu şekilde yaşamayın. Rab'be yakın yaşayın. Sabah uyandığınızda ilk, ilk yaptığınız şey Rabbi düşünmek olsun. İnanın bu sizin gününüzde bereketleyecektir. Mezmurlar 84. bölüm 11. ayette şöyle diyor. Çünkü Rab Tanrı bir güneş, bir kalkandır. Lütuf ve yücelik sağlar. Dürüstçe yaşayanlardan hiçbir iyiliği esirgemez. Ne kadar güzel söylüyor ayet. Rab üzerinizde güneş gibidir, kalkandır. Sizin üzerinizden lütfunu ve yüceliğini kaldırmıyor, yücelik sağlıyor size. Ve sizden iyiliğini esirgemiyor. Yeter ki dürüstçe yaşayın. Hoşça kalın.